Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde dolaylı anlatım dediğimiz Konjunktiv eins konusunu hep birlikte ele alıyoruz. Özellikle dolaylı anlatımlarda çok karşımıza çıkacak olan Konjunktiv eins konusunu ve cümleleri nasıl kuracağımızı birlikte öğrenelim. Hazırsanız dersimize başlayalım. Günlük hayatta örneğin birisi bize falanca nerede diye sorduğunda o hasta olduğunu söylüyor. Veya o dün çok çalıştığını söylüyor. Veya o geleceğini, gelebileceğini söylüyor derken bakın başkasının ağzıyla biz konuşmuş oluyoruz. Aslında o bize söylemiş, biz de bize soran kişiye iletmiş oluyoruz. Buna biz Türkçe'de dolaylı anlatım diyoruz. Peki Almanca'da bu cümleleri nasıl kuracağız? Almanca'da cümle yapısını ele alacak olursak bir direkt anlatımdan bahsedebiliriz. Örneğin ich bin müde, ben yorgunum, sagt er. Ben yorgunum diyor. Kim o? Sagt er dedik. Bu şekilde direkt bir anlatımdan bahsedebiliriz. Veya cümle yapısı biraz daha farklı olan er sagt, er sei müde. O yorgun olduğunu söylüyor. Bakın çok daha düzgün ve mantıklı bir e, Türkçe anlamıyla e, karşılaşmış olduk. Er sagt, er sei müde. İlk anlatımda, yani direkt anlatımda sein fiilini bizim A birden itibaren öğrenmiş olduğumuz fiil çekimiyle yapmış olduk ama dolaylı anlatımda sein fiili bakın sei olarak, seiest olarak, er, sie, es sei olarak, wir seien, ihr seid, sie seien olarak çekimlenmiş halde bambaşka farklı bir fiil çekimiyle karşı karşıya kalmış olduk. Evet, dolaylı anlatımda dikkat ederseniz sein fiilinin ich öznesine göre ve er, sie, es öznesine göre aynı şekilde çekimlendiğini, dikkatlerden kaçmadığını görüyoruz. Bu konuda dikkat etmemiz gereken nokta sadece bu sein fiiliyle ilgili değil veya haben fiiliyle ilgili değil, tüm fiillerin Konjunktiv eins'e göre bir çekimi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu kommen fiili için de öyle, lesen fiili için de öyle, gehen fiili için de veya sagen fiili için de öyle. Ve ikinci örneğimize geçiyoruz. Ich habe keine Zeit. Zamanım yok.
Diyor kim? O. Er öznesi yine. Ich habe keine Zeit, sagt er. O zamanım yok diyor. Veya zamanım yok dedi o. Bu şekilde Türkçe'ye çevirebiliriz. Bunu hiçbir değişiklik yapmadan bir başkasının ağzından duyduğumuz şeyi aynen ilettiğimiz için direkt anlatım olarak tanımlanıyor. Peki daha yumuşak, daha kullanışlı Türkçe çevirisiyle bunu nasıl söyleyebiliriz? O zamanı olmadığını söylüyor. Er sagt, er habe keine Zeit. Evet, bakın burada dikkat ederseniz er öznesine göre biz haben fiilini çekmiş olsaydık ne diyecektik? Normal çekimde hat diyecektik. Ama Konjunktiv I'in kendine göre has bir fiil çekimi olduğu için burada habe olarak söyledik. Buna dikkat ediyoruz. Normal fiil çekimimizde er hat olacaktı. Burada ise er habe. Ich öznesine göre ve er, sie, es öznesine göre aynı olduğunu az önce de söylemiştik. Neden hep üçüncü tekil şahıs olarak cümleleri kuruyoruz diye soracak olursanız, bir başkasının ağzından duyacaksak ya üçüncü tekil şahıs olacaktır veya üçüncü çoğul şahıs olacaktır. Bir karşımızdaki bir insandan direkt dolaylı anlatım yapamayacağımıza göre, du öznesine göre, dolayısıyla üçüncü tekil şahıs olacak arkadaşlar. Bakın yine üçüncü tekil şahıs yani sie öznesi. Sie sagt. O söylüyor. Sie sei krank. O hasta olduğunu söylüyor. Sie sagt, sie sei krank. Dikkat ederseniz öznemizi iki kez kullanıyoruz. Sie öznesini iki kez kullanmış olduk ve e, sein fiilini Konjunktiv eins'te çekimleyerek sei olarak söyledik. Burada bundan sonraki cümlelerde dikkat etmemiz gereken husus şu. Ben öznesine göre ve o öznesine göre her ikisinde de fiil çekimi aynı. Yani sei. Tabii ki ben öznesine şu an gerek yok çünkü dolaylı anlatım yapıyoruz. Bu çok mantıksız olur. Dolaylı anlatım ben öznesine göre yapılamayacağı için. Şimdi ise geçmiş zamanda bir cümle kuralım. Er sagte. O söyledi. Ne söyledi? Er sei krank. O hasta olduğunu söyledi. Bakın başkasının söylediği şeyi direkt iletmiş oluyoruz üçüncü bir şahsa. Er sagte, er sei krank. O hasta olduğunu söyledi. Az önceki cümlemizde sagt demiştik, söylüyor. Burada ise söyledi diyoruz. Sagen fiilini Präteritum olarak çekimledik. Er sagte dedik. Sagte söyledi, krank hasta anlamına geliyor.
Er sagte, er sei krank. O hasta olduğunu söyledi. Dolaylı anlatımla ilgili Konjunktiv eins cümlelerine devam ediyoruz. Er sagt, er gehe nach Hause. O eve gittiğini söylüyor. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bakın, gehen fiili üçüncü tekil şahsa göre gehe olarak çekimlenmiş. Normalde nasıl olacaktı? Geht olacaktı. Üçüncü tekil şahsa göre indikatif olarak çekimlemiş olsaydık, Präsens olarak çekimlemiş olsaydık normal bir çekimi geht olacaktı. Ama dolaylı anlatımda fiil çekimi birazcık değişiklik gösteriyor dedik. Sagen fiili söylemek, gehen fiili gitmek, nach Hause kalıbımız eve doğru giderken kullanılıyor. Zu Hause kalıbı ise evde bulunma hali olduğunu daha önceki derslerde de tekrar etmiştik. Er sagt, er habe ein Auto. O bir arabası olduğunu söylüyor. O bir arabası olduğunu söylüyor. Bunu nasıl e, kurmuş oluyoruz cümleyi? Er öznesini iki kez yazarak ve haben fiilini üçüncü tekil şahsa göre e, Konjunktiv eins çekimiyle gerçekleştiriyoruz. Er sagt, er habe ein Auto. O bir arabası olduğunu söylüyor. Haben fiili sahip olmak. Habe Konjunktiv eins çekimi dedik arkadaşlar. Das Auto araba demek. Bu araba, ein Auto herhangi bir araba. Unbestimmte Artikel diyoruz biz buna. Herhangi bir araba. Evet, dolaylı anlatım genel hatlarıyla bu şekilde özetlenebilir. Özneyi iki defa yazıyoruz. Fiilimizi ise Konjunktiv eins çekimine özel olarak yazdığımızda dolaylı anlatım yapmış oluyoruz. Devam ediyoruz örneklerimize. Jonas vermutet. Jonas tahmin ediyor. Neyi? Bakın dass'la da demek ki dolaylı anlatım cümleleri yapılabiliyor. Dass Melanie verheiratet sei. Normal cümlede ne yapacaktık bunu? Ist olarak yazıyorduk. Burada ise sei olarak yazıyoruz üçüncü tekil şahsa göre. Jonas, Melanie'nin evli olduğunu tahmin ediyor. Jonas vermutet, dass Melanie verheiratet sei.
Vermuten tahmin etmek, verheiratet evli olmak, bu bir sıfat. Sein fiili ise arkadaşlar Konjunktiv eins'e göre çekimlendi ve sei olarak cümlenin sonuna gitti. Evet, bu tarz cümlelerde dikkat edersek hem normal bir cümle olarak kurulabiliyor hem de dass'lı bir cümle olarak kurulabiliyor. Neden? Çünkü dığını, duğunu gibi anlamları anlam, anlamları biz dass bağlacı ile veriyorduk. Burada da Melanie'nin evli olduğunu derken oradaki ifade dass bağlacı ile veriliyor. Jonas vermutet, dass Melanie verheiratet sei. Evet, burada dikkat etmemiz gereken iki şey var. Sei olarak çekimliyoruz. Yani sein fiilini üçüncü tekil şahsa göre çekiyoruz. Ve çekimlediğimiz bu fiil cümlenin sonuna gidiyor. Bu zaten dass bağlacı ile ilgili olan bir kuraldı. Manuela sagte. Manuela söyledi. Bu da geçmiş zaman cümlesi. Çünkü Präteritum olarak yazmışız. Manuela sagte. Manuela söyledi. Sie sei gestern aus dem Urlaub zurückgekommen. Manuela dün tatilden döndüğünü söyledi. Manuela sagte. Evet, Präteritum olarak çektiğimize dikkat ediyoruz. Bakın dass'lı bir cümle değil bu. Normal bir cümle. O zaman fiil sona falan gitmiyor. İkinci konumda, bulunması gereken konumda. Bakın öznemiz yine ilk konumda sie. Ondan sonra sein fiili yani sei olarak çekimlenmiş halde geliyor. Diğer kısımlar cümlenin normal e, ögelerinin bulunması gerektiği yerde. Manuela sagte, sie sei gestern aus dem Urlaub zurückgekommen. Şimdi şu şekilde de cümle dass'lı olarak yazılabilir. Manuela hat mir erzählt. Bakın biraz daha farklı bir anlam vererek, değiştirerek yazmış olduk. Manuela bana açıkladı. Manuela hat mir erzählt, dass sie gestern aus den Ferien zurückgekommen ist. Bakın sein fiili bu sefer ist olarak cümlenin sonuna gitti. Neden? Çünkü cümlede dass bağlacı var. Dass varken, weil varken, wenn varken fiil zaten hep sona gidiyordu. Der Urlaub tatil demek ama biz Urlaub yerine burada ne yazdık? Ferien yazdık. Bu da aslında tatil anlamına geliyor. Zurückgekommen geri dönmek, erzählen açıklamak.
Sıradaki cümlemize geçelim. Der Zeuge sagt, er habe den Dieb gesehen. Bu da bu şekilde normal olarak kurulmuş bir cümle. Görgü tanığı, der Zeuge görgü tanığı demek. Hırsızı, der Dieb hırsız demek. Hırsızı gördüğünü söylüyor. Der Zeuge sagt, er habe den Dieb gesehen. Der Zeuge artikelimiz der görgü tanığı demiştik. Der Dieb hırsız, sehen görmek. Burada tabii ki haben fiiline göre çekimledik ve gesehen olarak yazdık. Buradaki er görgü tanığını yani der Zeuge'yu ifade ediyor. Peki bunu dass'lı olarak nasıl kurabilirdik? Der Zeuge sagt, dass er den Dieb gesehen habe. Görgü tanığı hırsızı gördüğünü söylüyor. Bakın, Türkçe anlam olarak hiçbir farkı yok. Sadece birisinde dass'lı cümle kurduk, diğerinde ise normal cümle kurduk. Dedikten sonra sıra sende sorusuna, sizin sorunuza geldik. Dolaylı anlatım ile ilgili sizin sorunuz şu. Başbakan barışın çok önemli olduğunu söyledi. Dolaylı anlatım daha çok böyle haberlerde, gazetelerde de kullanıldığı için böyle bir cümle kuralım. Başbakan barışın çok önemli olduğunu söyledi. Der Bundeskanzler başbakan demek. Der Frieden barış demek. Sagen söylemek. Çünkü hep söyledi diyoruz ya, başkasının ağzından iletirken sagen fiilini kullanıyoruz. Örneklerimizde de zaten büyük bir çoğunluğunda sagen'ı kullandık ve üçüncü tekil şahsı. Başbakan dedik, görgü tanığı dedik, Melanie dedik. Hep üçüncü tekil şahıs kullandık. Dolaylı anlatımla ilgili sıradaki örneğimiz. İzleyicilerim Almanca'nın çok kolay olduğunu söylüyor. İzleyicilerim Almanca'nın çok kolay olduğunu söylüyor. Meine Zuschauer sagen Deutsch sei, evet burada dikkat ediyoruz. Deutsch sei sehr einfach. Die Zuschauer seyirciler, sehr einfach çok basit demek, sehr çok, einfach basit, sagen söylemek. Meine Zuschauer sagen Deutsch sei sehr einfach. Evet, burada dikkat etmemiz tek gereken şey sei fiilinin ikinci pozisyonda olması gerektiği. Dass'la kuralım. Meine Zuschauer sagen, dass Deutsch sehr einfach Sei. Bakın ist diyesimiz geliyor. En sona ist yazıyorduk normalde. Ist yerine sei yazdık mı dolaylı anlatımla ilgili Konjunktiv eins cümlesi kurmuş oluyoruz. Sie behauptet, sie behauptet, sie könne gut Deutsch sprechen. O iyi Almanca konuşabildiğini iddia ediyor. Behaupten fiili iddia etmek, können fiili ebilmek. Eğer sie öznesine göre üçüncü tekil şahsa göre çekimlemiş olsaydık sie kann diyecektik. Können fiili sie kann olarak çekimlenecekti ama Konjunktiv eins çekiminde könne olarak çekimleniyor. Tek bilmemiz gereken önemli nokta bu. Sie könne gut Deutsch sprechen. Yine können fiili olduğu için sprechen fiili infinitif halde zaten sonda oluyor. Bu da Almanca'nın genel bir kuralıydı. Sie sagt, o söylüyor. Ne söylüyor? Sie sei gesund und glücklich. O sağlıklı ve mutlu olduğunu söylüyor. Sie sagt, öznemiz sie olduğu için özneyi bir kez daha yazıyoruz virgülden sonra. Sie sei dedik çünkü normalde ist diyecektik. Ist yerine sei dedik. Sie sei gesund und glücklich. O sağlıklı ve mutlu olduğunu söylüyor. Gesund sağlıklı, glücklich mutlu, sagen fiili söylemek. Bunu zaten videonun başından beri kullanıyoruz sagen fiilini. Çünkü hep başkasının ağzından dolaylı anlatım yaptığımızdan dolayı o söyledi, o iddia etti şeklinde cümleler kuruyoruz. Sıradaki örnek cümlemiz er sagt, o söylüyor. Ne söylüyor? Er lerne jeden Tag Deutsch. O her gün Almanca öğrendiğini söylüyor. Bakın arkadaşlar, lernen fiili, öğrenmek fiili üçüncü tekil şahsa göre nasıl çekimlenmiş? Lerne olarak. Normalde lernt olarak sonuna T harfi gelecek şekilde çekimlenirdi. Ama Konjunktiv eins olduğu için, yani dolaylı anlatım olduğu için kendine has bir çekimi söz konusu ve lerne olarak çekildi. Er sagt, er lerne jeden Tag Deutsch. O her gün Almanca öğrendiğini söylüyor. Der Tag gün demek, jeden Tag her gün. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.